Hello arkadaşlarım, saatlerimiz birazcık geç. Yani gece bir. Ben uyuyacağım şimdi, çok da uykum var ama birkaç ürün sipariş etmiştim. Bugün geldiler. İadesini de yapacağım. Çünkü istediğim gibi gelmedi bir tanesi. Bir tanesi de istediğim gibi olmadı. Üstümde yani güzel durmadı. O yüzden onları dedim ki iade etmeden göstereyim. Şimdi arkadaşlarım paketlerimi de ayırmıştım. Bunları tekrardan paketleyeceğim. İade kodlarını yazacağım. Yarın da almaya gelecek tekrardan abim. Şöyle bir tane hmm, şort aslında. Bunu tekrar bir giyeceğim ama Alaçatı Stil diye bir şey var ya, Trendyol'da, oradan aldım. Yani istediğim gibi durmadı. Daha böyle hmm, balon gibi durdu. O da bir tık daha böyle şişman gösteriyor. Şöyle şurada ipi var falan. Burada lastikli. Bedeni falan oldu ama dediğim gibi yani bir tık daha salaş durur diye düşünüyordum ama istediğim gibi durmadı. O yüzden bunu bir iade edeceğim önce. Sonra şöyle bir paketim var. Aslında önce aldığımı göstereyim arkadaşlar. Çünkü bu aldığımla <laughs> yani bence hiç alakası yok yani. Duruşu, görseldekinin duruşu çok iyiydi. Yani çok hoşuma gitmişti. Fakat bu gelenin duruşu tamamen başka bir şey gibi. Bakın şöyle göstereyim. Şunu almıştım. Böyle büstiyer, işte eteklerin, şortların falan üstüne giyilebilir diye. Gelen de bu arkadaşlar. Yani aslında e, aynı gibi de duruyor mu desem. Üstte durmuyor, öyle söyleyeyim. Yani büzgüleri falan şu göğüs kısmında güzel olmuyor. Çünkü şurada büzgüsü yok mesela. Ve bu kısım şu, şu kısım dümdüz durmuyor. Şöyle duruyor. Yani giydim, tamamen o gelenden, yani görseldekinden farklı bir ürün geldi maalesef ki. Bir de yanında böyle bir şey göndermişler. Bu hediye midir? Yanlış mı gönderildi bilmiyorum ama ikisini de iade edeceğim. Bu da oldu aslında. Yani benim giyeceğim tarzda değil, aşırı kısalar. O yüzden bunları iade edeceğim. Etmeden de sizlere de göstereyim istedim. Bunu çok beğenerek almıştım. Biraz hayal kırıklığı yaşadım. Maalesef ki. Ol, olsaydı eğer çok sevinecektim. Ama maalesef görseldeki gibi bir ürün değil. Yani öyle de durmadı. Belki de öyledir. Ben de öyle durmadı bilmiyorum. Çok da hoşlanmadım. O yüzden bunlar iade olacak. Bu da şort da galiba üç yüz T L'ydi diye hatırlıyorum. Böyle yani arkadaşlarım. Şimdi ben bunları bir paketleyeyim. Arkadaşlarım <laughs> bugün yeni bir gün. En son size bugün iade edeceğim kargoları göstermiştim. Onları sabah gönderdim.
İade yani hani üstüme de olmadı zaten, hoşlanmadım da çok. Şimdi hem Hakan'a hem kendime yazlık bir alışveriş yaptım. Yani çok şöyle söyleyeyim, çok fazla yazlık giyeceğim eşya yok. Ama almak istiyorum. Yani her sene böyle almanın niyetine giriyorum. Ama bir türlü fırsatım olmuyor. Yani niye beğendiğim bir şey bulamıyorum. Hoşuma gitmiyorlar ya da e, tatil mesela benim beklediğim, normalde biz Eylül zamanları tatil yapıyoruz. Geçen sene Haz, şey Mayıs'ta gitmiştik galiba. Ya Mayıs ya Haziran'da gitmiştik. Yani erken oldu. <laughs> Birden hızlı olunca ben de şey yapamadım yani kendime de bir şey bulamadım. Çok fazla yazlık yani var aslında, yok da demeyeyim ama tam böyle tamam ben bunları işte giderken alayım, tatiledir, yazlardır giderken alayım diyeceğim şeyler yok. Bir alışveriş yapmak istemiyorum. Aslında full yazlık değil ama günlükte de giyilebilecek şeyler olabilir diye düşünüyorum. Şimdi size onlardan bahsedeceğim. Hakan'a da aldım. Onlar da geldi. Sadece bir tane kargom gelmedi. Hatta öncesinde onu göstereyim. O da ne biliyor musunuz arkadaşlar? Prada model gözlük. <laughs> Yani şu gözlükten aldım. Şöyle bir gözlük. Şöyle göstereyim. Hı. Şöyle daha iyi. Şu yanları falan şeylerini göstereyim. Şu yan duruş falan çok hoşuma gitti. Şöyle bir tane Prada gözlük. Normalde yani orijinali pahalı bunların. sekiz dokuz bin lira falan. Yani şu anda orijinalini almaya ihtiyaç duymadım. Çünkü beyaz. Yani bunu her zaman kullanır mıyım bilmiyorum. O yüzden bir çakmasını aldım. yüz lira zaten çok uygun fiyatlı. Dedim ki onu kullanayım. Eğer ki hoşuma giderse orijinalini de ileride yani orijinalini de alırım. Yani şu an zaten aynısı olduğu için gidip tekrardan Prada marka almama gerek olduğunu düşünmüyorum. Böyle farklı farklı alayım, farklı farklı takarım diye düşündüm. Bir bu gelmedi. Bu yüz liraydı. Bu arada toplamda üç bin iki yüz lira tuttu tüm alışveriş ama beş yüz elli liralık ürün iade etmiş oldum. Yani iki bin yedi yüz falan kaldı herhalde. Bir tane daha gözlük aldım. Bu da çok beğendiğim gözlüklerden biriydi arkadaşlar. Ve kalitesini gerçekten çok beğendim. Ben bu kadar kaliteli beklemiyordum. Gözlükleri her zaman söylüyorum yani hani kendimi övme gibi değil ama gözlük bana genellikle yakışıyor arkadaşlar. Bütün, tüm gözlükler genellikle yakışıyor. Yani inanılmaz büyük olmadığı süreçte gözlükler yakışıyor. Ben en son biliyorsunuz ki Vogue markasını almıştım. O orijinal kendi markasının gözlüğünü ama o olmadı bana. elli iki ekartım almış. Yani şu boyutu elli ikiymiş. Bana elli beş ve üstü oluyor. Bu da elli beş sanıyorum ki. Bu tam oturdu. Böyle kafamdan sadece birazcık durmuyor, düşüyor. O biraz sıkıntı. Çünkü ben kafama takmayı da çok seviyorum. Yani yazın full benim aksesuarım bu gözlük. Gözüme takmaktan çok kafama takıyorum. Bu şekilde zaten görüyorsunuz vlogların içerisinde de. Hem saçımın önüme, önüme gelmesini çok sevmiyorum. Hem de taç olarak kullanıyorum. Hem de aksesuar olarak zaten güzel duruyor. O yüzden bu şekilde <laughs> genellikle yazın, kışın hep full böyleyim. Şimdi arkadaşlarım aldığım diğer şeyleri göstereyim. Çok beğenerek aldığım ürünler var içlerinde. Onlar da biraz önce geldi. Hemen göstermek istedim. Vlog izliyordum da arkadaşlar. Vlog çekmeyi çok seviyorum. İzlemelerim düşük olduğu için içimden gelmiyor. O yüzden üzülüyorum ama çekmeyi, paylaşmayı yani ben izlerken mesela diyorum ki yani Hoşuma gidiyor. İzlemeyi seviyorum. Çünkü aynı şeyler, alışveriştir, market alışverişi yapılıyor. İşte evdeki rutin işler yapılıyor. Aynı şeyler ama benimki <laughs> izlenmediği için çok istediğim gibi. O yüzden birazcık modum düşüyor, moralim bozuluyor. Çekesim de gelmiyor açıkçası. Neyse. İnşallah daha güzel yerlere gelir diyelim. Şöyle etek aldım arkadaşlar. Bakın. Bileli. Çok tatlı. Çok hoşuma gitti. Bunu söylemiştim galiba size. Bizim burada çarşıda gördüm aynısını, denedim. Beyazını ikili aldım ben bu arada bunu. Bir siyahını, bir de beyazını. Şöyle. Her renkle giyebilirsiniz. Yani beyazını da siyahını da isterseniz yine beyaz ve siyahla giyin. İsterseniz farklı renklerle giyin. Mesela yeşille beyaz da çok güzel olur üstüne. Aynı şekilde siyahlı yeşil de çok güzel olur. Yani başka renklerde isterseniz onlarla da giyebilirsiniz. Tişörtle, askılıyla, ipliyle, neyle giyerseniz giyin çok güzel olur diye düşünüyorum. Bunun üstüne dün iade ettiklerimden bir tane vardı ya, burada kolları fiyonktan üstten bağlanıyor. Bunun üstüne almıştım aslında onu. Fakat o hiç güzel olmadığı için onu iade ettim. Bunun üstüne de artık ya tişört gibi şeyler giyerim ya da şöyle çizgili falan askılarım var. Belki onlardan giyerim. Kardeşimde ya da croplar varsa onlardan bakarım falan gibi düşündüm. Ama bunları çok beğendim arkadaşlar. İkisi dört yüz otuz lira. Burada baktığım yerde, yani çarşıda baktığım yerde tanesi iki yüz yetmiş liraydı. Yani şu anda bunun tanesi iki yüz on beşe geldi. Yani aralarından elli beş lira fark var ve gerçekten çok mutlu oldum <laughs> fiyatın bu kadar uygun olmasına, internetteki fiyatının. O yüzden ekstra bir almak istedim. İkisini de giydim, biraz önce denedim. Boyları uzun değil, kısa. Yani tam böyle popo altına geliyor. Ama ben yazlıkta kullanıyorum. Yani zaten günlükte kullanmıyorum böyle şeyleri. Ya yazlıkta ya da tatil, işte Antalya'dadır, Muğla'dadır. O yerler için de gayet normal bence. Sıkıntı değil diyorum ve geçiyorum. Şöyle askılı, ip askılı. Bu bayağı yıllardır zaten moda bir şey arkadaşlar. Ben yıllardır bunu alacağım ama crop olsun, yani tam crop olsun istemiyorum. Böyle bazıları iyice kısa, sadece göğüs kısmını kapatıyor. Ama bu mesela bir tık daha uzun. Yani benim böyle göbeğimin şurasına falan geliyor. Üstüne zaten elbiseyi, eteği ya da şort ya da herhangi bir şeyi, uzun bir şey giydiğinizde çok göbek açık olmuyor. Bunu arıyordum ve buldum, aldım. Bunun fiyatı da yüz yirmi lira mıydı neydi arkadaşlar? Gayet iyi ve uygun. Aynı şekilde bundan da o baktığım çarşıdaki yerde gördüm ama daha kısaydı. Yani bu şu kadar falandı, yani daha bir tık daha kısaydı. Tam işte göğsü kapatanlardan. O da doksan liraydı. Ama zaten arada çok fark olmadığı için dedim ki ben zaten almıştım internetten, o gelsin onu bekleyeyim. Bunun aynısından bir de siyah aldım arkadaşlar. Ama bu mesela siyah e, tamamen kısa olandan. Bakın.
Şeye göre, yani beyaza göre daha kısa bence. Bana öyle geldi yani görüntü olarak. Birazdan da ölçerim. Yine aynı şekilde ip askılı, ters tutuyorum ama yamuk durduğu için ters tutuyorum. Şöyle ip askılı yine. Ama bu takım arkadaşlar, bu tek değil. Böyle bir tane büstiyeri yine ip askılı. Bir tane de şöyle eteği var. Bunun fiyatı da çok uygundu bu arada. yüz kırk lira mıydı, yüz elli lira mıydı, neydi? Şöyle yırtmaçlı bir eteği var. Şöyle yırtmacı var. Aynı şekilde büstiyer buraya kadar geliyor. Aynı o bittiği yerden de etek başlıyor. Etek de uzun olduğu için çok çok fazla açık durmuyor ve yine yazlığa uygun bence. Fiyatı da uygundu. İkisi böyle model olarak da güzel durur diye düşünerekten büstiyerle bu şekilde yüksek bel yırtmaçlı bir etek tercih ettim. Şöyle bir kombin. Çok da güzel duruyor. Fotoğraf çekilebilirsem güzel. Instagram'dan paylaşacağım. Bakalım inşallah <laughs> kombinler falan yaptım. Bu kadar çok hazırlanmamıştım daha önce hiç. Mayo aldım. Geçen sene bir şeyler aldım. Her sene bir şey tamamlıyorum. Her sene yeni şeyler de eklerim. Güzel olur diye düşünüyorum. Daha sonra arkadaşlarım yine şöyle bir tane crop body aldım. Şurada bir tane açıklığı var şöyle. Bakın. Orada bir penceresi var böyle alt kısmında. Yine çok kısa değil. Çok beğendim bunu. Çok hoşuma gitti. Yine eteklerle de çok güzel olur. Şortla da giyebilirsiniz. Bir sürü şeyle çok yakışır diye düşünüyorum. Ben bayağı beğendim bunu da. Hoşuma gitti. Hepsini de denedim. Olmayanları zaten iade ettim. Bunun fiyatı da çok uygundu. doksan liraydı galiba. Ee, gayet de iyi. Kaşkorsa kumaş. Açılıyor, esneyebiliyor. Üstte de çok güzel duruyor. Sonrasında arkadaşlarım şöyle bir tane takım aldım. Gördüğünüz şeylerin hepsi siyah beyazdı. İlk defa krem rengi, yani farklı bir renk bir ürün aldım. Bunun takımları çok beğendim. Yani tip olarak çok güzel duruyorlar. Bunların desenlileri de var. Şu renkler yani aslında bana çok yakışmıyor. Çünkü ten rengim zaten açık olduğu için bunlarla birlikte daha da açık duruyor. Yani bana daha çok böyle aslında kiremit rengini falan alsaydım bunun çok daha güzel olur diye düşündüm sonradan ama neyse, üstümde falan güzel durdu. Yine de farklı olsun. Farklı farklı giyerim. Kiremit rengini de alırım. Bunun desenleri falan var. Böyle yaprak desenli var, siyah beyaz, zebralı falan var. Onları da alırım diye düşündüm. Altı bu şekilde şort. Üstünde de şöyle bir ceket tarzı şey var. Kumaşı da böyle keten gibi arkadaşlar. Terletmeyecek bir kumaş. Böyle akşamları falan üstüme atarım. Bunun içine de ya beyaz ya siyah büstiyeri giyerim yine. Güzel durur diye düşündüm. Bu şekilde bir takım aldım ama dediğim gibi takımın rengini daha koyu tercih etsin, etseydim daha güzel olabilirdi diye düşündüm. Bu da üç yüz küsür liraydı yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Bunun fiyatı da iyiydi. Bazı yerlerde beş yüz küsür liraydı. O yüzden bence iyi fiyatı. Sonrasında Hakan'a da birkaç şey aldım. Hakan da normalde <laughs> hiç böyle tarz giyinen bir insan değil. Çok klasiktir. Yani her zaman ne giyiyorsa aynı onları giymeye devam eder. Ama ben de böyle bazı Kombin falan yapıyor veya erkekler, işte aynı şekilde mankenlerde falan görüyorum. Çok hoşuma gidiyor. Onlardan giysin istiyorum ama zor biraz. Hatta ilk başta Hakan dedim ki alayım mı? Hayır dedi. Sonra ben dedim ki ben bunlardan alacağım, haberin olsun. Giyersin. <laughs> O giymezse de ben şortu mortu giyerim ama şortunu kullanır diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bakalım. Şöyle bir takım aldım. Bu altı beyaz, yine keten bu da. Şimdi o gelsin de biraz sonra denettireceğim onu da. Şöyle bir beyaz keten şort ve üstünde de nerede bunun açılan yeri? Şöyle bir keten gömlek aldım arkadaşlar. Tam böyle yazlık. Şöyle de bir tane gömlek arkadaşlar. Yani şort ve gömlek takım. Aslında kumaşları aynı sanıyordum ama değil. Kumaşları farklı. Ama gömlek de tek başına çok güzel bence. Şort da tek başına çok güzel bence. Hakan gelsin bakalım, ona da denettireyim. Bu takım yedi yüz T L'ydi. Ama gömlek var. Gömleği de var. Üstü de var. Altı da var. O yüzden normal bence. Yine fiyatlar bayağı uçuktu. Keten gömlek, yani keten takım diye arattığımda bin iki yüz bin üç yüz liraya falan da vardı. Bunun fiyatı iyi geldi bana. Sonra şöyle bir tane daha şort aldım. Yine keten rahat olsun istedim. Yani çünkü e, yine yazlık yerlerde falan giyilecek. Oo, bu çok büyükmüş. Bu aşırı büyük. Bu kesin iade arkadaşlar. Çünkü otuz sekiz yazıyordu. Yani otuz sekiz ney otuz sekiz anlamadığım için sanırım yirmi sekiz otuz sekiz olan beden. Ama bu aşırı büyükmüş. Bu Hakan'a kesinlikle olmaz. Hakan X L giyiyor. Yani otuz falan almam lazımdı. sekiz beden üstünü almışım. <laughs> Bu hemen iade. Çünkü maalesef ki olmaz. Aldıklarım bu kadar arkadaşlarım. Başka da bir şey yok. Beyaz takım kalacak sadece. Çünkü alsam da şu an çarşamba günlerden ve saatlerimiz altı. Kargo çıkışı da bitti. Yetişmez yani cumaya diye düşünüyorum. Yarın çıksa cuma belki elimizde olur gerçi ama bir bakayım. Olmadı bir sipariş veririm. Eğer gelirse gelir, gelmezse de yapacak bir şey yok artık. Bu da bu şekilde. Yani kumaşı falan çok güzel. Ben aslında bunu keten sanıyordum. Yani iyice keten. Aynı bunlar gibi böyle salaş kumaş sanıyordum ama bu daha çok pantolon gibiymiş. Yine güzel ama bence kumaşı. Rengi de çok güzel, tatlı. Hakan bu renkleri seviyor. Bunlardan tekrardan alırım o zaman Hakan'a. Bir otuz sekiz bedeni değil de otuz bedenini alırım artık. Aldıklarım bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi hepsi toplamda üç bin iki yüz lira tuttu ama iadelerle falan filan derken bir yedi yüz sekiz yüz lira sanıyorum ki iade etmiş oldum. Bayağı uzun yıllarda giyeceğiz zaten bunları da. Hani her sene her sene en azından farklı kombinler yaparım. İşte fotoğraf çekilirim. E, videolar, video çekiyorum vesaire. Onların içinde öyle farklı giyinirim en azından diye düşünerekten bu şekilde farklı kombinler yapmak istiyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Aldıklarım bu kadar. Başka bir şey yok. Yemek olarak ne yapacağım derseniz hazır mantı aldım <laughs> arkadaşlar. Bugün mantı yapacağım. Normalde hiç mantı yapmam ben. Yani makarna yaparım normal olarak. Çünkü Hakan her mantıyı sevmiyor. İçindeki e, bazılarında et yok, işte kıyması yok falan diyor. E, A yüz bir'den aldım, bakalım yapacağım. İster yesin ister yemesin, yapabileceğim bir şey yok. Çünkü gerçekten aşırı sıcak ve asla yemek yapasım gelmiyor. Ben de bugünün yemeğini mantı olarak ayarladım. Bakalım.
Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videonun uzunluğu şu anda on beş dakika oldu. E, devamında bir şey yaparsam tekrardan videoyu açarım. Hoşçakalın şimdilik. Hello, yazlık mekanımdan selam <laughs> arkadaşlar. Yazın yatak odasına takılıyorum. Sebebi de şuradaki camı açtığımda tamamen açıyorum. İki camı da. Ee, diğer taraftan da camları açtığımda burası çok güzel esiyor. Bir de pervaneler de var karşımda. E, duş aldım. Havalar biliyorsunuz ki aşırı sıcak. Sabah öğle akşam bir duş almak zorunluluğu hissediyorsunuz. <laughs> Bir duş aldım, şöyle soğuk bir duş. Ondan sonrasında geldim burada pervanenin karşısında editimi yaptım. Çok güzeldi gerçekten. iki saattir falan. Videom kısaydı. O yüzden iki saate falan bitti. O da çok iyi oldu. Şimdi kapanışı yapmamışım. Videolar birbirine ardına ve bitiş başlangıç maalesef ki yok. <laughs> Birazcık karışmış yine. Çok müsait olmadığım zamanlarda sadece videoları çekip bırakabiliyorum. Yani daha sonrasında bitişi başlangıcı ayarlayabiliyorum. O yüzden kusura bakmayın. Bazen böyle karışıklıklar oluyor. Kapanış yapmaya geldim. Bir alışveriş videosunu daha <laughs> geride bırakıyoruz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Hoşça kalın.